Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi birlikte hamburger yiyeceğiz. Yanında patates kızartmam ve 4 çeşit sosum var. Ranch sos, ketçap, mayonez ve sarımsak sosu olmak üzere. Ancak videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Şu anda bulunduğum konum denize çok yakın ve bu sebepten ötürü martıların sesi sizi rahatsız ediyor olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Her neyse, bugün arkadaşlar üniversite ortamıyla alakalı biraz konuşacağım. Üniversite ortamında edinmemiz gereken arkadaşlıklar vesaire, nasıl bir tavır takınmalıyız, insanlara güvenme meselesi konusunda biraz konuşacağız. Çünkü malum üniversite sınavı yaklaşıyor ve bu üniversiteyi sonuçta kazananlar olacak, üniversiteye gidenler olacak. Bu kardeşlerim hakkında biraz konuşmak istiyorum, onlara nasihat vermek istiyorum. Ancak tabii ki konuşmaya başlamadan önce şu an bayağı sabırsızlanıyorum hamburgerimi yemek için. Öncelikle hamburgerimi biraz yiyeceğim, sonrasında da konuşma aşamasına geçeceğiz. Sosları birbirine karıştırdım gibi. Sarımsak, ranch, yani hepsinin tadını ağzımda hissettim ama sorun değil, ben karıştırarak bir şeyler yemeyi çok seviyorum. Kolayı sağ tarafıma almalıymışım. Şu an biraz onu fark ettim. Şimdi arkadaşlar, durun biraz daha yiyeyim, sonra konuşalım.
Hamburgeri cidden çok seviyorum ya, inanılmaz derecede. Şimdi arkadaşlar bizler üniversite sınavına hazırlanıyoruz. Yani o üniversiteye girebilmek için çok fazla emek veriyoruz. Gerek 1-2 yılımız olsun, gerekse dershaneye verdiğimiz, harcadığımız maddi yatırımlar olsun. Yani kısacası maddi manevi çok büyük bir süreçten geçiyoruz. Ve istediğimiz üniversiteyi kazanıyoruz. Ancak arkadaşlar maalesef ki üniversite ortamı tam olarak hayal ettiğimiz gibi çıkmayabiliyor. Şu şekilde hani hocalardan bahsetmiyorum, üniversiteden de bahsetmiyorum. Üniversitedeki arkadaşlıklar ortamından bahsediyorum. Birazdan geleceğim, biraz daha iyiyim. Ve taksit taksit oluyor ama sorun değil, ben de istiyorum sonuçta. Yani herkes böyle yapıyor. Ama üniversite ortamına ilk girdiğiniz zaman bana bu kişiden zarar gelmez dediğinizde yani nasıl söyleyeyim, siz insanlara çok çabuk güvenebiliyorsunuz. Üniversite gerçekten kötülerin tamamen kendini belli ettiği bir yer değil. Ben en azından kendi adımca bunu söylüyorum. Uyanık olursunuz, bu kişiden bana böyle zarar gelir dersiniz. Kendinizi koruma altına alırsınız, ondan bahsetmiyorum. Ancak şöyle, bazen çok güzel dönemin başında arkadaşlıklar kurulabiliyor. Ve bu arkadaşlıklar maalesef ki ilerleyen dönemlerde gerçek yüzünü gösteriyor. Yani küçük şehirlerde olan üniversitelerde bu ne derece yaşanıyor bilmiyorum ama özellikle İstanbul'daki üniversitelerde hiç kimseye güven olmayacağını ben düşünüyorum. Çünkü mesela zaten İstanbul bambaşka bir dünya. İstanbul'un neredeyse her yerinde çok farklı nabızlar atıyor. Kaldı ki üniversite ortamı yani.
Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, çok zorlu bir süreçten geçtiğiniz üniversite ortamına giriyorsunuz. O süreçten geçtikten sonra yani çok fazla ortama olan rehavetinize kapılmayın. Olur olmadık kişilerle arkadaşlıklar kurmayın. Yani ilk başta aa evet işte hani üniversiteye geldim, kendi çapımda arkadaşlıklarım olacak diyorsunuz ve çok çabuk kaynaşma isteği oluyor insanlarla. Ancak gerçekten sağlıklı düşünemiyorsunuz ve size iyi görünen, aslında iyi olmayan, sadece iyiymiş gibi yüzünde maske olan insanlara gidip güveninizi teslim ediyorsunuz ve bu güveniniz sizin boşa çıkıyor. Lütfen arkadaşlar, üniversiteye girince olur olmadık kişilerle arkadaşlık etmeyin. Ve hele ki bir gruba girmeye kesinlikle çalışmayın. Yani o grubun zaten arkadaşlıkları belliyse sizin o grubun içerisinde tutunmanız bayağı zor olacaktır benim kendi fikrimce. Yani düşünsenize onlar sizden, yani siz yokken çok şey paylaşmışlar birbirleriyle. Ama siz giriyorsunuz. Ne yani şimdi bunca zaman birlikte takıldığı arkadaşlarına yani itecek de siz mi kendisine daha çok yakın görecek? Yani veya tam anlamıyla siz içlerine mi alacaklar sanki? Yani siz olmayınca hiç mi hani baş başa özel konular konuşmayacaklar? Belki sizin dedikodunuzu yapacaklar. Yani o yüzden arkadaşlar, kendi çapınızda güvenilebilecek arkadaşlıklar edinin. Yoksa gerçekten iş çok farklı yerlere gidebiliyor.
Eğer güncel meselelere gelecek olursak arkadaşlar, gerçekten çok fazla birçok güzel yorum gelmiş, destek yorumu gelmiş. Hepinize çok içtenlikle teşekkürlerimi sunuyorum. Yani beni o kadar mutlu ettiniz ki her birinizin yorumunu ayrı ayrı okudum. Ve neredeyse hepsine cevap verdim. Yani gerçekten beni çok mutlu ettiniz. İyi ki varsınız. Çok güzel bir duygu ya. Gerçekten çok güzel bir duygu. İnanın benim için çok değerlisiniz.
Daha güzel efekt dursun diye şuraya siyah kağıt serdim de buna ne kağıdı deniliyordu ya. Gramofon değildi de neydi bu? Tam adını getiremedim, ondan serdim. Hem gözü rahatsız etmez diye düşündüm siyah ya. Çünkü geçen öyle bir yorum okudum. Birisi diğer bir ASMR kanalına demişti ki arka planın çok güzel, hiç gözü rahatsız etmiyor falan. Hani oradan onu çıkardım, demek ki insanlar arka planın veya ortamında gözü rahatlatmak istediğini fark ettim. Yani gözü rahatlatan bir konuşamadım ya. Çünkü saat şu anda gerçekten gecenin bir yarısı. Şu an herkes uyuyor. Herkes uyuyor yani. Bir martılar ayakta, bir de ben herhalde. Çok nadirdir şu an burada ayakta olan. Böyle tabağında yemek bırakıp videoyu kapatan ASMR'cıları bayağı bir linçliyorlar. Hani neden tabağını bitirmiyorsun? Hani hepsini bitir, öyle videoyu kapat gibisinden. Şimdi ben de buradaki her şeyi yemeye çalışayım ki beni bu konuda linçlemeyin. Gerçi yok ya, siz pek fazla linçleyecek insanlara benzemiyorsunuz gerçekten. Çünkü o kadar güzel yorumlar geldi ki, o kadar güzel. Yani o iyi niyetinizi bana hissettirdiniz. Bunun için gerçekten size çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Az önce de dediğim gibi iyi ki varsınız. Umarım varlığınızı bu kanalda devam ettirirsiniz. Bir de arkadaşlar ben şeyi sevmiyorum. Mesela istemiyorum daha doğrusu. Yani ben videoda bir şey söylediğim için size yorum hakkı doğdu. İşte bu yüzden yorum yapıyorum gibi bir durum olmasın. Ben videoda hiçbir şey demesem de sizin yorum bırakmanız, yani bu bile beni gerçekten çok mutlu eder. Hani videolarımın insanlara ulaştığı, size ulaştığı düşüncesi beni mutlu eder yani. Evet.
Karnımızı doyurduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıya yorum bırakın. Kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Sizlerin beni takip etmesi benim için çok önemli bir şey. İyi ki varsınız, iyi ki bu kanaldasınız. Gerçekten keşke daha önce açsaymışım yani bu kanalı. Ama olsun. Geç olsun da güç olmasın yani. Dediğim gibi arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yememi istediğiniz yiyecekleri aşağı yorumlar kısmına bırakın. Hepsini okuyorum çünkü yorumların. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.